İdrar kaçırma tedavisinde lazerin kullanımı da sıklıkla merak edilen bir konudur. İdrar kaçırma olayı pelvik relaksasyona bağlı, yani idrar torbasının karın içinden daha aşağı yerleşimli hale gelmesiyle öksürükle, hapşurukla kaçırma şeklinde de olabilmektedir. Daha ileri yaş menopoz grubu veya menopoz üstü yaşlarda da vajendeki mukoza yapısındaki değişiklikler atrofinin de katkısıyla gerçekleşebilmektedir. Böyle durumlarda altta yatan başka bir hastalık yoksa idrar kaçırmaya yol açan vajen duvarındaki bağ dokusunun kuvvetlendirilmesi yöntemiyle hafif orta şiddetteki idrar kaçırmalarda lazer tedavisi başarılı olabilmektedir. Daha önemli sorunları olan hastalarda da bu sorunu saptayıp ona yönelik tıbbi tedaviler verebilmekteyiz. Destekleyici tedavi olarak ve vajendeki atrofiye bağlı kuruluk ve cinsel hayattaki sorunların giderilmesinde de lazer yine aynı tedavi destek sağlamaktadır.